Hazır. Önce doldurmamız gerekiyor. Vinç. Pompaya bas. Bitti. Çardak gövdesini kuralım. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Başardık. Yaşasın.
Makarnaya, defterden pastaya. Çok çeşit, çok güvenilir, çok taze. İstediğin her şey market fiyatına kapında.
Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Damperli kamyon. Bitti. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Damperli kamyon. Pompala. Hazır. Arka bahçeyi hazırlayalım. Yıkamamız lazım. Damperli kamyon.
Yaşasın!
İçecekten makarnaya, defterden pastaya. Çok çeşit, çok güvenilir, çok taze.
Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Sepetli vinç. Durmak yok. Hadi dolduralım. Sepetli vinç. Pompaya bas. Hazır. Çardağı hazırlayalım. İyice temizleyelim. Sepetli vinç. Yaşasın! İlk toplamamız gereken şey yandan damperli kamyon. Durmak yok. Önce doldurmamız gerekiyor. Yandan pompaya bas. Hazır. Çiçek ve bitkiler ekelim.
Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Başardık. Başardık.